Hiç gürültü yapmamalısın.
Aa,
Aferin, bu daha iyi. Şimdi odana gidip sessiz bir oyun oyna bakalım.
peki babacığım. Sessiz bir oyun mu? O zaman davul yok. Top da yok. Paten de yok. Yapmak istediğim her şey gürültü çıkarır. Ah! İşte bu sessiz bir oyun. Çuf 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 çuf. Trene yol verin. Çuf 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 çuf. Ah. Ah.
Şşş Trotro, annen bugün biraz istirahat etmek istiyor.
Gürültü mü yapıyorum?
Evet.
Hı. Ah. Ah. Hop. Hop.